2023 yılı içerisinde Zorlu Raffles Otel'de 2604 numaralı benim adıma aylık olarak kiralanmış olan odaya birkaç kere farklı tarihlerde gazeteci Nagehan Alçı'yı asansörle bizzat ben çıkardım. Odada Murat Ongun'la 5-6 saat görüşme yaptılar. 3 ayrı zaman diliminde bu şekilde görüşme sağladılar. Evet, bu ifadeler mevcut. Adı geçen otelde 2604 nolu odanın Servet Yıldırım adına kiralandığı da vaka. Aynı şekilde Nagehan Alçı ile Murat Ongun'a ait telefonların bas kayıtlarında iddia edildiği gibi iki ismin defalarca saatler boyu beraber sinyal verdikleri de ortada. Bu somut verilerden hareketle soru ya da sorular şunlar. O tarihte Rasim Ozan Kütahyalı ile evli olan gazeteci Nagehan Alçı, Murat Ongun'la neden makamında değil de başka biri adına tutulan gizli bir otel odasında defalarca buluştu, defalarca görüştü? Eğer bu oda yolsuzluk örgütünün gizli görüşme mekanlarından biri idiyse gazeteci Nagehan Alçı'nın orada ne işi vardı? Niçin defalarca aynı otele, aynı odaya gitti ve orada 6 saat gibi çok uzun bir süre kaldı? İstanbul Büyükşehir Belediyesi iddianamesinde bu tür buluşmalar ve görüşmeler örgütsel faaliyet olarak tanımlanırken Nagehan Alçı neden sanıklar arasında yok? Niçin Şaban Sevinç, Yavuz Oğhan, Ruşen Çakır ve Soner Yalçın gibi ifadeye çağrılmadı, sanık değil?